Toplu Dava Faiz Hesabı Ekleme. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki dosya işlemleri kısmından Toplu Dosya Aktar Yönlendir alt menüsüne giriş yapılır. Aktarım tipi örnek şablon seçimi alanından Toplu Dava Faiz Hesabı Ekleme Taslağı seçeneği seçilir. Açılır menüden yapmak istenen işlemi aratarak da bulabilirsiniz. Özel aktarım sayfasına geç ifadesine tıklanır. Aktarım taslağı hazırla ifadesine tıklanır. Ekranın altında oluşan tabloda, taslakta yer alan sütunlar veri tipi ve kısıt seçenekleri ile yer almaktadır. Bu tabloda yer alan bilgiler haricinde veri girmeniz durumunda aktarım tamamlanamayacaktır. Taslağa ulaşabilmek için Aktarım Taslağı Hazırla butonuna tıklanır. İndirilen taslak, bilgi tablosunda belirtildiği kısıt ve veri tipi uyarılarına göre doldurulur. Düzenlenmesi tamamlanan taslak bilgisayarınıza kaydedilmelidir. KolayOfis'e geri dönüp öncelikle yedek alınır. Yedek alma videomuza açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu sefer hazırlanmış taslağı aktar butonuna tıklayarak aktarım alanına geçilir. Aktarılacak şablon seçimi alanında yer alan butonu tıklayarak bilgisayarınıza kaydettiğiniz düzenlenmiş aktarım taslağını seçerek kontrol işlemini başlat butonunu tıklayınız. Yapılan kontrol işlemi sonrasında herhangi bir hata uyarısı gelmiyorsa taslağınız uygun şekilde hazırlanmış demektir. Aktarımı başlat butonuna tıklayarak aktarım işlemini tamamlayabilirsiniz. Aktarım işlemi sonrasında aktarılan verileriniz dosya içerisine tanımlanmış olacaktır.